Merhabalar, ben Satı Meleksu Elinden kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün diyetimizin dokuzuncu günü ve yine her zamanki olduğu gibi günümüze bir su bardağı limonlu suyla başlıyoruz. Eğer midenizin limona hassasiyeti varsa ılık su olarak da tercih edebilirsiniz. Suyumuzu içtikten sonra yirmi dakika sonrası da kahvaltımızı hazırlayalım. Kahvaltıda tarif olarak bir şey yaptığım zaman sizlere zaten tarifini vermeye çalışıyorum. Bugün yumurta kaynattım. O yüzden de hani çok detaylı bir şekilde de göstermek istemedim. Tabağıma hazır ettim. Görmüş olduğunuz gibi sizlere bu şekilde gösteriyorum. Tabağıma şöyle bir dilim peynir koydum. Küçük bir kibrit kutusu kadar da tereyağı koydum. Domates doğradım. Zeytin koydum. iki tane kaynamış yumurtam var. Bir yaprak da marulum var. Çayımla beraber bu şekilde kahvaltımı yaptım. Yarım çay bardağı da çiğden fındık yedim. Çay, kahve ve artı iki litre suyumu mutlaka içiyorum ben. Yani mutlaka sıvınızı çok iyi bir şekilde alın. İki öğün arasında da leptininizi bozacak çiğneme hareketi yapmayın. Sakız bile yasak. Akşam yemeğim için de kendime yeşil mercimekten çok güzel bir salata yaptım. Gerçekten tavsiye ederim. Böyle doyurucu, inanılmaz güzel oluyor. Bu arada fark ettiyseniz geçen haftaya göre birazcık daha az yiyorum. Yani porsiyonlarımı birazcık azalttım. Hani bu doy- doymadan kalkıyorum anlamına gelmesin. Gerçekten karnım doyasıya kadar da yiyorum. Ama hani bu sisteme alıştığın için de kendin otomatik olarak böyle birazcık miktarını azaltıyorsun. Geçen hafta kendime mercimekten yemek yaparken bir su bardağı üzerinden yapmıştım. Görmüş olduğunuz gibi bu hafta yarım su bardağı yaptım. Mercimeğimi yıkadım. Üzerine iki su bardağı su ekledim ve kaynattım. Mercimeğimi kaynattıktan sonra süzgeçten geçirdim. Daha sonra da rahat bir şekilde karıştırabilmek için de derin bir kabımın içine aldım. Yeşillik olarak da evimde marulum, maydanozum ve kuru soğanım vardı. Bunları doğradım. Daha sonra iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Birazcık tuz ekledim ve yarım da limon sıktım. Eğer yemeğiniz miktar olarak gözünüze az görünürse hani domates falan da doğrayabilirsiniz. Hatta zeytin falan da ekleyebilirsiniz. Bütün malzemelerimi kattıktan sonra çok güzel bir şekilde karıştırıyorum. İsteğe bağlı, eğer evinizde kaynamış tavuğunuz varsa birazcık tavuk da didebilirsiniz ya da yanına yoğurt çıkartabilirsiniz, ayran yapabilirsiniz. Hani bu şekilde de çoğaltabilirsiniz eğer doymam derseniz. Bu benim için yeterli geldi. O yüzden de hani başka bir şey de koymadım.
En fazla merak edilen de öğünlerimi kaçta yaptığımı çok soruyorsunuz. Ben genelde kahvaltımı onda yapıyorum ve akşam yemeğimi de eşimin gelme saatine göre ayarlıyorum. Eşim bazen saat altıda geliyor, bazen de yedide geliyor. Ona göre yiyorum. Yani bazen sekiz saat, bazen de dokuz saat leptin yapıyorum. Videolarımız kısa olduğu için detaylı bir şekilde her şeyi anlatamıyorum. O yüzden de açıklama kısmını mutlaka okuyun. Bugün sizlerle diyetimin dokuzuncu gününü paylaşmış oldum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek amaçlı kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açın ki yeni videolarımdan da haberdar olun. Lütfen izledikten sonra beğeni bırakmadan çıkmayalım. Diyetimizle ilgili sorularınız varsa yorum kısmına mutlaka yazın. Yorumlarımı okuyorum, dönüş yapıyorum. Allah nasip ederse yarın görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.